Herkese merhaba, bakın Orkun'a Meydan Okuyorum'un Dünya Rekorları özel bölümüne hoş geldiniz. Daha önce de bir Dünya Rekorları özel bölüm yapmıştım Orkun'a Meydan Okuyorum için ama bugün farklı rekorları deneyeceğim. Çok eğlenceli olacak. Hemen başlıyoruz. Nasıl yapıyorlar? YouTuber'lar nasıl yapıyor? Yeni moda nasıl artık? Yeni trend nasıl? Bu videoya beş yüz bin. beş yüz bin çok oldu. Yok hayır. beş yüz bin like gelirse katil köpek balıklarıyla, büyük beyazlarla denize gireceğim. Okyanusa gireceğim. Büyük yemin ettim. beş yüz bin olmaz bence zaten. YouTube'da ben beş yüz bin like görmedim. Hadi bakalım. Hadi. Şimdiki dünya rekorunda bir tane adam ağzıyla üzümleri bir dakika içerisinde seksen altı tane yemiş. Ama bu abi bunları havaya atarak tutarak seksen altı tane yemiş. Ya olay şuymuş. Oo! Bir de adam mesela şunu atmadan sayıyor mu normalde? Bunu atmadan sayıyor mu yani? O, o da olabilir belki. Böyle de olmuyor zaten. Bunlar büyük üzüm. Belki adam küçük üzüm kullandı. Bayağı yaptım ha bence. on beş tane falan yaptım yani. Japon kağıttan uçak yapma ustası Takua Toda yirmi altı nokta bir saniye kağıttan uçak uçurmuş. yirmi altı nokta bir saniye havada süzülmüş o uçak. Oldu mu? Evet, elimde yapmış olduğum birbirinden farklı uçaklar var. Uçaklarıma çok güveniyorum. Özellikle şu uzun olan uçağıma bayağı güveniyorum. Geliyor. Atıyorum. iki. <laughs> beş saniye çaktırmayın. <laughs> Dur. Bunu bunu çekmen lazım. Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Oh. <laughs> Bu üzdü. Adı ne olsun? Muzaffer. <laughs> Adı Muzaffer bunun. Geliyor, hadi Muzaffer. Hadi Muzaffer amca. Elini öpeyim. Hadi amcacığım. Geliyor. Uh! <laughs> Muzaffer amca. <laughs> Muzaffer amca gitti. Şöyle bir yere gitti ha Muzaffer amca. <laughs> Hızlılardan Muzaffer amca, eski hızlılardan. <laughs> Muzaffer amca bizi üzdü. <laughs> Olay hiçbiri olmadı ya. Evet, yine dünyanın en güzel dünya rekorlarından bir dünyanın en güzel dünya rekoru. Evet, çok ironik oldu. üç dakikada yirmi üç tane balon şişirmiş bir tane adam. Ama neyle? Burnuyla. Ben daha iyisini yapacağım. Ben üç dakikada yirmi dört tane şişir. yirmi dört, yirmi beş tane şişireceğim. Hadi bakalım. Hazır mıyız? bir iki.
Başım döndü. <laughs> İçine sümkürdüm galiba. <laughs> Şu an kafam kıyak oldu, gözlerim acıyor. Oh. <laughs> Dur geliyor. Dur, gözlerim açamıyor, gözlerim açıyor. Gö- hava gözlerime gidiyor ya. Bir tane yaparsam eşit oluyor. Dünya rekoru kırmam lazım. Kaç saniye var? Geri bak. Ya da bağlı. Dünya rekoru mu kırdım abi?
Evet.
iki dakika kırk saniye. Şu an burunda balon şişirme dünya rekoru mu kırdım abi? <laughs> Dünyanın en aptalca rekorunu kırdım. <laughs> Daha önce kek yeme rekorunu kırmıştım otuz saniyede. Abi bu dünya rekorları kırılıyor ya. Kırılıyor daha fa- Bak bunu bence kimse denemeyi akıl etmediği için kırmışlar. Kimse abi çünkü oturup burnuyla balon şişirmeyi denemez. Bence o yüzden kırmışlar bütün rekoru ya. Çin'in kuzeydoğusunda yaşayan bilmem kim Hai Long Chain Chung buz küplerinin içinde yüz on iki dakika kalarak dünya rekoru kırmış. Buz küplerinin içinde yüz on iki dakika kalmış. Ben ise e, daha fazlasını yapacağıma kesinlikle eminim.
Hadi. Bir. Sayıyoruz hadi. Bir. İki. Üç. Yola. Hadi. Gir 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 gir. Gir gir gir. Gir.
Çok kötü. Hayatımda yaşadığım en kötü. Hissetmiyorum bacaklarımı. Ayaklarımı ise basamıyorum ayaklarımı. Hissetmiyorum ayaklarımı. Havlu verir misiniz? Ayaklarımı hissetmiyorum. Vücudumun yarıdan altını hissetmiyorum çünkü yarıdan altını soktum sadece. Göğsümü sokamadım. Sokamadım içeri, yer yoktu çünkü. Ah, sakın evde denemeyin. Abi adam yüz on iki dakika nasıl durmuş burada ya? Çok soğuktu yani. Kaç derecedir o? Çok dereceydi. Çok dereceydi, çok kötüydü. Sıradaki dünya rekorunda bir tane adam bir eliyle hop bir tane bir taneyi zor tutuyorum ben. <laughs> yirmi üç tane tenis topu tutmuş. Bir elinde yirmi üç tane. Parmaklara sıkıştırarak o böyle on bir geliyor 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 geliyor. on iki. Gerisi nereye sığacak peki? Ah!
Bir sonraki çılgın dünya rekorumuzda bir tane adam ne gerek varsa dondurmacıya gidip, bence muhtemelen o Maraş dondurmacısı, yetmiş iki top dondurmayı üst üste koymuş. Peki rekoru burada sizce adam mı kırıyor, dondurmacı mı kırıyor? Abi külah bu ne abi?
Bir külla yetmiş iki tane.
Abi tamam yedek külah olsun, bu kırılacak çünkü. Bu ne abi? Bunun yetmiş iki tane neresine sığacak bunun? Aha külah bile düşüyormuş. <laughs> Oo! Dep! <laughs> Reklamlarda nasıl? Böyle güzelim yuvarlak top geliyor gerçekte böyle. E bu eriyecek. Şöyle bastırayım ben bunun içine doğru girsin bu. Taktikleri var tabii bu işin. üç. Aynen yetmiş tane kaldı. Abi şu an bu masaya düşerse yalnız o şeyi düşünür müsünüz? Olacak çileyi. yirmi beş. Onu yapıyormuşum bir de düşünsene.
The slow day, the calm and the night will
Abi bugün ziyan oldu. Neyse ben yiyeyim. Kafada süt şişesi tutma rekoru iki saat otuz üç dakikaymış. Kafada niye süt şişesi tutuyorsun? Gerçi şu ana kadar olan bütün maddelerin hepsinde neden, niye denilebilir ama buna daha çok diyorum. Niye kafanda süt şişesi tutuyorsun deyip deniyorum. Tam Turgut gibi oldu.
Bora demiş ki Allah belanı versin Bora, ayranla duş al. Deli misin çocuğum sen? Ayranla duş alınır mı? Yok ama <gasps> ah, bu gibi.
Konsantre. Konuşmamam gerekiyor abi, bir dakika konuşmamam gerekiyordu. Abi. Bu, bu çok zor. Biz bununla anca ne yaparız biliyor musun? Baba çek çek geliyor. Geliyor bu. Woo! Sakızla dünyanın en büyük balonunu yapma rekoru tam olarak elli bir santimmiş. elli bir santim ne kadar oluyor? elli bir santim şu kadar. Yok. Bu kırk dokuz santim abi. Bu kırk dokuz. elli bir şöyle oluyor. Oh oh üç yıl sürecek. Three years later. Dünya rekorunu yarım santim ile kırıyorum. Yakalandım. <laughs> Ee, yine çılgın dünya rekorlarından birinde e, kafasıyla adam on yedi tane kaşık taşımış. Hani böyle bir özellik var. Mıknatıs adam özelliği. X-Men'deki gibi. E, bayağı böyle yüzü mıknatıs gibi ya da cildinin, vücudunun farklı yerleri mıknatıs gibi bir şey tuttuğunuzda tink diye yapışıyor. Bende de o özellik çok olduğu için ben de şimdi o dünya rekorunu kırmaya çalışacağım.
Böyle değil anladığım kadarıyla bu rekor. Yani şöyle bayağı koyuyor. Mıknatıslıyım galiba. İki. Kaçtı dünya rekoru? <laughs> Oha! Dünya rekoru geliyor galiba. Aman tanrım. <laughs> Keşfedildi şu anda. Dünya rekoru kırdım bak. Hem de yüzümde bir tane bile yok. Aynı zamanda hala şey güzel görünebiliyorum. Estetik görünmeyi hiç kaybetmiyorum. Bir dünya rekoru kırdım. Yani ben dünya rekorunu kırdığıma inanıyorum. Bu arada her yerden bana video için fikir önerileri geliyor. Bütün sosyal medya hesaplarından. Sizin de güzel bir fikir öneriniz varsa, mesela Amerika'ya gidip iPhone yedi almak gibi, e, açıklama kısmındaki formu doldurarak bana ulaşabilirsiniz. Abone değilseniz abone de olun aşağıdan. Bir sonraki videoda niye niye böyle, niye şu ne abi, yumruk atıyormuşum aşağıda biri var sanki onu dövüyorum çaktırmadan. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.